Yine çıldıracağımız, sizin değil benim çıldıracağım bir videodayız. Sizce? Ultimate Draft. Ultimate'de draft yapacağız. Hiç sevmiyorum ama. Böyle bir önceki videoda balonum kaybolmuştu ya. Monitörün arkasında. Buradaymış. Online draft. Hoppa, başladık. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yolla. Leon Spike. dört dört iki rölanti var. Şu olabilir. Bunda kanat yok. Şu olabilir. Olsun. Dizilişler kötü geldi ama kartları iyi gelecek. Wow. Mateus gelsin. Ben benim normal benim kendi kadromda da var Mateus. Çok iyi hızlı şut atıyor. Van Nistelrooy. Van Nistelrooy gelir yola. Kanı mı Cruyff mü? Kanın özellikleri daha iyi. Ben Kanu'yu alacağım. Bir de Cruyff'u hep alıyorum. <coughs> Zola, Gullit. Gullit gelsin. İyi gidiyoruz şu an. Oh! <laughs> Ribery'nin seksen sekizi gelmişti. Almadık. Şimdi alıyoruz. Kostić geldi bu arada. Fenerli olduğum için. Mahrez. Oğlum kadro fişek gidiyor şu an yalnız. Açtım. <laughs> Zidane. Zidane baba. Kaleyi açtık. Niye açtık ben de bilmiyorum. <laughs> Kötü geldi diyecektim. Peter Cech. Peter Cech. Lucy mi gelsin. Ben de kameradan bakıyorum. Ne geldi? Aa, güzel. Hançko.
İlk dörtümüz geldi. Bu arada drafttan sonra benim kendi kadromu göstereceğim. Oy Mert Günok. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Aman aman aman. Ben bunu niye aldım lan? Aman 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 Mert. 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 Ahtapot musun? Örümcek misin? Harikasın. Bu Sosa'yı yanlışlıkla aldım ama S L O oynuyormuş. Yedekten girer belki. Eşkıya. İçer. Bak bu oynuyor mu acaba? Aa bu da oynuyor. Çok iyi. Orla bakıp alıyorum da. Hakan Çalhanoğlu orada. Direkt açtım. Ee, hadi Rafa gelsin. Rafa seni Rafa kaldırır iyi oynamazsa Ronaldinho. S L O oynuyor musun? Oynuyorsun. M O da oynuyorsun da M O yok. Aa, Ribery yerine koyamayız ki. Neyse yedeklerde dursun. Girer. Cruyff. Ulan doksan iki mi almadın? doksan yedi mi almadın? Bari doksan sekizi mi al diyor. Adam üç kere geldi. Ama tabii ki de biz Mateus Cunha'yı alıyoruz. Hemen. Aldım sandınız değil mi? Tabii ki onu alacağım. Hop bir daha aldım sandınız değil mi? <laughs> Openda mı Cruyff mu diyeceğim. Biraz sinirlenler olacak Cruyff. doksan dört replik. Geçer miyiz doksan altıyı? Lan yataklı şeyler duruyor. Bir saniye. Başka ne yok. Hayır. Olamaz. Ne geldi? Oo! Iñaki Williams. Sağ atarız. Mahrez yerine. Hemen atarız hem de. Shelby baba. <laughs> Kadro fişek oldu. İyi, hiçbiri bir işe yaramıyor. Hadi kime verelim? Ee, işte Tevez gelsin. Draft özeti.
Cruyff, Iñaki Williams, Renard. Bak yükselttim sizi biraz. For, forvet, orta sahayla defans nasıl seksen iki anlamıyorum. beş Hollandalı, sekiz ikon, üç Hollanda, uçan Hollandalı. Robin van Persie. Van Persie niye çıkmadı ya? Şöyle yapacağım. Ses dinler misiniz? Pislik olacak biraz ama. Hastayım hocam, ne yapayım? Kadroyu gösteriyorum. Hı. Öyle yakından. Gördünüz yeter. Sosaya nasıl girdim lan ben? Senler içinde bir seni seçtim. Tanrım sana. Shelby hızlı bak, kaldı atabiliriz. Ya başla işte. Shelby stopere de atabiliriz. doksan dokuz hızlı var adam. Rakip aranıyor. Hızlı bul, hızlı bul, hızlı hızlı bul. Hızlı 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 bul. Hızlı bul, hızlı bul, hızlı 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 bul. Hızlı bul, hızlı bul, hızlı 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 bul. Heh, sonra. Formam nasıl? Öyle bir şey yapmayın. Rakibin kadrosuna bakıyoruz hemen. Böyle göstereyim yakından. Çok yakın oldu. Böyle atlıyoruz. Oy. Oy. Ben de kameradan bakıyorum. Eh. Eh işte. Eh işte. Eh işte. Kağıt üzerinde bizim kadro daha iyi.
Adam oynamıyor mu diye düşündüm. Çünkü hazır vermedi. Ben kadro, ben kadrosuna bakarken. Harbi oynuyormuş. Oy, yanlışlıkla çalım attım bu arada. Bakmıyordum oraya. Van Nistelrooy, Unai Simon. Unai Simon Portekiz değil mi? Ançko kaleci. Kaleci oynatıyor. Vay. Kaleci oynatıyor. Vay. Dilber evin var, yok mu? Yok. Allah Allah Allah. Kayboldu. Renard uzaklaştır. Hop, Zinedine Zidane. Zidane verdi Kanu'ya. Kanu. Kanu gidiyor. Kanu. Van Nistelrooy'a. Kim pembe? Ben pembe, ben pembe değilim. Kim pembe? Hop, kamerayı düzelttim. O yüzden oynayamadım. <laughs> Alexia Putellas. Alex Putellas deyip Alex Putellas'a kayma. Dikkat çıkan, dik, dikkat çeken oyuncu. Tik tak çeken oyuncu. Tık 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 tık. doksan sekiz olduğu için Cruyff dikkat çeken oyuncu olur. Aslında Shelby olması lazım. Adamımız doksan dokuz Zidane. Gol. Güzeller içinde bir seni seçtim. Kalbimi sana ben sana verdim. Yine kamerayı düzeltiyorum. Oyunu durdurun lütfen. Kamera çok kötü biliyorum ama elimden başka bir şey gelmiyor ya. Böyle olacak. Diyeceğim böyle daha iyi. Özür dilerim. En baştan böyle yapmadığım için. Böyle olmaz ki. Arkasına tabii ki hemen hemen bir şeyler koyuyorum. Koymuyorum. Süre bitiyor. Böyle izleyeceksiniz. Nico Williams sandım ben Iñaki Williams çıktığında. Renard. Defanslarımızın, defansların, stoperlerin hiçbirinin ismi büyük ihtimalle izle, büyük ihtimalle kimse duymadı. Yani kimse Renard diye bir stoperi duymadı. Ya da diğerlerini. Ama hepsinin overall'ı çok yüksek. Adamların ismini duyan yok ama hepsinin overall'ı çok yüksek niyeyse. Beni niye taca attı?
Bu adam bot gibi oynuyor yalnız ya. Botla mı oynuyoruz biz? Çok salakça hatalar yapıyor. Ben de yapıyorum. Ben de botum. Ama kadro... Hey. Messi, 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 Messi. Ankara, Messi, Messi, Ankara, Messi, Messi, aç O ne lan? Ama yedik. Nereye gidiyorsun salak? Messi'nin kart doksan sekiz değil miydi? Çalma gel. Van Nistelrooy. Zanıyor, zanıyorlar. Maradona, Immobile, Quaver, Eto, Mata, Cengo, Pizarro, Dembele, Ivan, Higuain, Pepe, Insigne, Pizarro, Ronaldo, Messi, Neuer, Agüero, Mata, Milche, Eto'o, Harry Kane'ye, Harry Kane'ye, Kenzie. Hasan Mustafa'nın şarkı. YouTube'a ee, şey neydi ismi ya? Futbolcu isimlerinden Futbolcu isimlerinden orkestra. Hasan Mustafa'nın futbolcu isimlerinden orkestra yazın çıkar. Çok iyi şarkı. Şey, futbol seviyoruz var. Bir de neydi? Futbol bizim hayatımız oley. O o o o oley. Hepsini ezberlemişimdir bu arada. Volkan Demirel, Simon Kjaer, Necip Uysal, Semih Kaya, Romano Stradel, Wesley Sneijder, Mehmet Topal, Ozan Tufan, Gökhan İnler, Volkan Şen, Atıf Şeyşu, Jeremy Nelson, Ceylu, Yakup Eray İşcan, Alper Potuk, Gökhan Gönül, Salih Uçan. Van Nistelrooy, Right Simon. Çok iyi şarkı söyledim. Renard. Vur lan Cruyff. Aa. Onu şuta bastım, pas verdi o. Bu maçı kesin yenileceğiz ya. Adam çok kötü oynuyor ama kesin yenileceğiz. Hocam penaltı. Penaltı. Kanu. Aa. Beceriksiz ya.
Olmadı. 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 Evet olamazdı. <laughs> Ne yaptım ya? Kırmızı kart. Kaleci oynatıyor. Vay amına. Hadi be. Oba. Baraj niye zıplamadı bu arada? Y'ye basınca zıplamıyor. Üçgen yani. Benim kolum böyle olduğu için. A, B, X, Y var. Şey kolu yani. Xbox. Aa. Adam fena koydu. Zico Che. Peter Che. Kesin orta yapacak. Ha. Mateus, Mateus oynuyor mu bizde? Lan bizde Mateus var. Niye çakmıyoruz? Uzaktan top kaldır yapıştır derken yedik golü. Che! Ulan ne yaptın? Renan, Renan mıydı? Lenan mıydı? Böyle bir şey. Ne yaptın abi? Renard. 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 Aa, oğlum adam kötü oynuyor. Biz niye böyle? Ya yeter artık. Her şeyi alıyorum. Çünkü takımı uzaklaştırmışım hala. Şey yapmaya çalışıyorum. Tabii olur. Aha Ribery aldı. Ribery. Bak şimdi. Geçelim. Ronaldo, Messi, Neuer, Agüero, Mata, Vilche, Eto'o, Harry Kane, Cruyff, bravo, Van Nistelrooy. Lan kaleci oynatıyor. Kaleciyi çıkardı ya. Ben neyse şart, sert, şart şut atacaktım. Şart şut. Neyse şart şut atacaktım. Baksana. Hancko'yu biliyorum. Lusumi ile Renard'ı bilmiyorum. Hancko'yu da tanımıyorum aslında. Bak, üçünü de tanımıyorum ama doksan altı, doksan sekiz, doksan iki. Saçma. Maymun bana çok pis bakıyor. Maç görebiliyorsunuz değil mi? Görüyorsunuzdur. Uzaktan görüyorsunuz da görüyorsunuz. Değil mi? Allah. Allah Ekber. Ne yaptın lan? Kaysın diye şey yapmıştım ben. Güzel güzel.
Biz geldik. Hasan Mustan. Hasan Mustan Modon. Hasan Mustan Modon. Lan gene yerden aldım. Hançko. Renard. Lusimi'ye gol atayım. Hasan Mustan repli yapacağım. Tabi atabilirsin. Aa! Sıyırdı. Al onu. Alacağım fark etti, nasıl uzaklaştırdım. Kan. Bilerek yaptım bu arada falan. <laughs> Bilerek aldım tabii. Gol! Şarap gibi gol. Ve ben bu golü içerim. Çak borcum. Nasıl Hasan Mustan geçti? Gol! Şarap gibi gol. Ve ben bu golü içerim. Çaki borcum. O da şey. Bardağı çekiyor onun sesi. Bardak yok yanında, şişe var. Cruyff. Ne oldu lan? Çıkıyor mu kanka? Ağlama. Gol! Şarap gibi gol. Ve ben bu golü içerim. Çaki hocam. Bu da güzeldi. Maça devam edilmiyor çünkü rakip bot. Kaleciyi çıkarıyor hocam. Aha, vur lan. Aa. Ya kim pembe? Ben değilim. İşte bu gerçekten şarap gibi gol. Bak oyun şey yaptı. Tam gösteriyordum, kapandı. Oyun benim gollerimi kapattı. Üç tane attım ya. Şurada üç yazıyor ya. Nerede? Nasıl yapacağım onu? Şurada üç yazıyor ya. Oyun onu kapattı. Üçüncü golü atınca. iki idi. Ciddi misin? iki idi gol attım, üç mü oldu? Oha, nasıl olur ya? Dediğiniz duyulur. Kanı yapıştır. Tacekti top. Emeghara, Emeghara, Emeghara. Çok kötü vuruyor Emeghara. Tacekti top.
Emmegara, Emmegara, Emmegara. Çok kötü vurdu Emmegara. Taca top. John Saint-Maximin ne yapmıştım? Aynısı oldu. Şu Max Sen Maximin, Saint-Maximin, Saint-Maximin. Çok kötü vuruyor Saint-Maximin. Taca gitti top. Hocam adam öldü hocam. Aynısı oldu. Nereye? Bizim oyuncular niye habire topu taca atıyor? Taca gitti top. Ben küçükken o videoyu görmüştüm. Şey, adamın yanında yardımcı hakem, yan hakemin yanında top var. Top taçta ya. Şey, spiker taca gitti top diyor. Ben spiker ben taca gitmedi. Kornere git şeye. Out'a gitti de taca out'a gitti de şey spiker onu taç sandı sanıyordum ki olay taca atmasıymış kadar. Ben niye açıkladım bilmiyorum. Aha!
Çeneni hiç durmuyor lan. Kendi kendine ha deli.
Bir video çektirmedin ya.
Sen bu neden tabak sıyırmayı öğrenemedin Çınar? He? Gel vereyim ağzına birkaç.
Ya babaanneciğim.
Gel.
Oyun oynuyorum.
Oyna.
Ee, durmuyor.
Çenen durmuyor, ne oyunu?
Oyun da durmuyor.
Tabağı sıyırmayı öğren. Tamam mı? Bu yatağın hali ne? Bir oraya bir oraya bu eşyalar. Baban koymayı beceremiyor. Şimdi ben koysam kızıyor bana, sen beceremiyorsun diye. Heh. Allah Allah. Mendilin orada var, ağzını silebilirsin. Sen şu uzun kolluyu giy. Kıçın donacak.
Niye donsun ya?
Soğuk.
Değil.
Yedik golü. Aha Renard. Aferin. doksan sekizlik stopersin tabii. Tutacaksın bunları. Ver onu. Sen de şunu ver. Çıkarma Williams. Aferin. Kano! La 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 helal helal helal. Kanu affetmiyor. Affetmedi Kanu. Çok iyi rövaşata. İnşallah görüntü iyidir. İnşallah o da bana gözü çakmaz. Ne yaptın lan Kanu? Aferin lan Kanu. Vay be. Hocam.
Geberesice.
Aa! Ne yaptın şimdi? Aa. Bak şimdi izle. Ne oldu lan? Ya gene taca gitti hocam, saymam ben. Ronaldinho. Dakika kaç olmuş? Niye oyuncu şimdi değiştiriyorsun dediğinizi duyuyorum. İşte duymasam. Ay. Ne Cruyff'tu lan? Biliyorum. <coughs> Van Nistelrooy. Ultimiz var, ultimiz. Başka bir de girmesin. Devam. Dakika seksen dokuz. Daha yeni oyuncu değiştiriyorum. Montella'yım. Hoca değiştir artık. Hocam. Hocam video bitiyor, değiştir. Semih gir. Oh. Video çok uzun oldu ya. Video çok uzun oldu. İki bölüm mü yapsam? Salah. Kaleci açtı. Ne yapıyorsun Ronaldo? <laughs> Oyundan çıktı. Kazanmış saymazmış beni, ne giderim. He. Geçsene.
Lan geçsene. Heh, sonunda. dört yüz doksan dokuz verdi ya. Bu ne oğlum, market fiyatı gibi. O zaman bu bölümlük bu kadar. Diğer şeyleri ikinci bölümde yaparım. Maçları. Çıldıracağım kesin ikinci maçta. Her zaman olduğu gibi.